Evet, A iki motor aracımız otomatik. Şu an slalomlardan çıktı. sekiz çiziyor. sekize girdi. sekizden bir dönüş yaptı. Karşı sekizden de dönüyor. Diğer araçlar gördüğünüz gibi müdahale ediyor. Adayımızı heyecanlandırabilir. Çok sıkıntılı bir süreç. Şurada yeni U dönüşü manevrası. İçeriden dönüyor. Güzel dönüşünü yaptı. Sonra engel kaçını da yaptı. Düz gidiyor. Harika. Sonra ileride bir duba var. Dubadan geri dönüş yapacak. Bravo. Sinyali de verdi. Durdu. Sonra tekrar hızlanacak oradan. Hop. Oo, çok güzel. Frenini yaptı. Tamamdır. Şimdi güzergaha çıkıyoruz.